Senin söylediğin o meselede bir sosyal dışlanma söz konusu her şeyden önce. Bu sosyal dışlanma korkusuyla insanları e, aslında burada bir emperyal bir şey var. Yani sömürge var. Şimdi emperyalizm motomot çeviride sömürgecilik demektir, değil mi? Kültürünü sömürüyor adam. Senin zamanını sömürüyor aslında. Şimdi Adorno dedin ya. Adorno da şunu söylüyor. Boş vakit üzerinden, boş zaman üzerinden değerlendiriyor bunu. Ve boş zamanı izleme üzerine geçer, e, geçirme e, merkezli bir anlayış söz konusu burada. Tabii ki kültür emperyalizminin e, herhalde en fazla evimize televizyon aracılığıyla girdiğini görürüz. Çünkü e, baktığın zaman mesela o Amerikan veyahut da Batı tarzı aile tipiydi, Batı tarzı e, yaşam tarzları direkt bize damardan zerk ediliyor bu dizilerde ve filmlerde doğal olarak. Mesela birkaç klişeden bahsedeyim. E, izlediğiniz herhangi bir Hollywood filminde bir Los Angeles klişesi vardır mesela. Nedir Los Angeles klişelerinden bir tanesi? Kıyamet kopuyorsa Los Angeles'ta kopuyordur. Veyahut da ne bileyim uzaylılar geliyorsa Los Angeles'a geliyordur. Ve Los Angeles görüntülerindeki o en büyük e, baba e, klişelerden bir tanesi Hollywood yazısının parçalanması. Bunun bir şeyi var bize, tamam mı? Böyle e, mesela yine bir örnek daha vereyim. How I Met Your Mother dizisini ele alalım mesela. Şimdi bu dizide ne görüyorsun? Ee, birkaç tane arkadaşın, beş tane arkadaşın birbirleriyle olan ilişkilerinin tatlı tatlı e, irdelenmesi, birbirlerine şakalaşmaları vesaire. Aslında şöyle bir baktığınız zaman bir bar ortamında, hani tam o hayat tarzını bize empoze etmek için kullanılabilecek iyi bir mekan seçilmiş. Bir bar ortamında birbirleriyle olan ilişkileri, sonra birbirleriyle olan ilişkilerin içerisindeki o e, çarpık bazı meseleler bizlere nasıl veriliyor? Sanki bize hayat dersi veriyormuşçasına veriliyor. Ne oluyor mesela, ne diyor? Anı yaşa diyor bize bazı bölümlerde. Bazı bölümlerde ne oluyor? Hata yapmaktan korkma diyor. Bazı bölümlerde vazgeçmiş, vazgeçmeyi bil. Hani e, bir ilişki. Çünkü devamlı bir ilişki ağı. Şimdi bu dizilerin içerisinde bizlere biçimsel olarak sunulan bir e, kod var. Bu kodlardan bir tanesi nedir mesela? E, her şeyden önce Batı tarzı, Batı hay- hayat tarzını bize benimsetilmeye çalışılması. Bu kültürel öğeler öyle e, hemen olacak şeyler değiller.
beş yıllık, on yıllık değil ya. Daha yirmi otuz yıllık, elli yıllık planlarla ilerliyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Sıza sıza iner böyle. Gözlerimizden zihnimize, zihnimizden kalbimize yavaş yavaş iner. Aşina oldukça oldukça sen de bu normalleşir sende. Mesele o.